Merhaba, ben Mesut Öztürk. Her insanın bir hayali, her hayalin bir hikayesi vardır. İşte ben de hayalime giden bu yolculukta hikayemi bölüm bölüm sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Hayalimi gerçekleştirmek için çıktığım bu yolculukta, hedefe ilerlerken yaşamış olduğum hikayemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir başarı hikayesi mi, yoksa bir hüsran yolculuğu mu olacak? Bunu sizlerin de şahitliğinde gerçekleştirmek istiyorum. Uzun yıllar sürecek olan bu projemizde reklam çalışmalarının ne kadar önemli olduğunu bilsek de herhangi bir cinayet işlemediğimiz, yüz kızartıcı bir suçumuz olmadığı ya da paparazi olarak herhangi bir yerde yakalanmadığımız için mevcut televizyon, radyo ve gazete ortamlarında haber olabilme ihtimalimiz de ortadan kalktığına göre sadece günümüz teknolojisinde her insanın yaptığı gibi benim de internet mecrasını kullanmaktan başka bir çarem maalesef ki kalmıyor.